Evet, Gazi Osman Paşa'ya, Sarıgöl'e yakışır bir coşkuyla sizlerle beraber HIDRELLEZ Şenliğimizi kutlamış olacağız. Kıymetli davetlerimiz, şimdi öncelikli olarak programımıza başlamadan önce sizlere hitap etmek üzere Gazi Osman Paşa Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Avukat Arif Parlakkılıç Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli Gazi Osman Paşalılar, Gazi Osman Paşa'nın güzel insanları, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Anadolu'nun, Türk dünyasının, Balkanların baharın gelişini kutlama, bolluk ve bereketi simgeleyen HIDRELLEZ ayını kutlamak artık sadece bizim insanlarımızın değil, tüm dünyanın bildiği ve evrensel bir kültür, kültür ananesi olmuş ve bütün dünyaya mal edilmiştir. Biz de Gazi Osman Paşa özelinde bu vesileyle insanlarımız bir araya geliyor. Bu arada baharla beraber kendimizi bir arada birlikte ifade etmeyi, eğlenmeyi, kaynaşmamızı sağlıyor. Bu vesileyle ben bütün Gazi Osman Paşalıların, bütün Türk, Türkiye'nin ve dünyanın HIDRELLEZ Günü'nü kutluyorum. HIDRELLEZ Günü'nün insanlığımıza ve insanlığa barış ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarını ötürü Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Avukat Arif Parlakkılıç Bey'e teşekkür ediyoruz efendim. Efendim gecemize artık başlıyoruz. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Bizler de sizlerle beraber bu akşam burada eğleneceğiz inşallah. Böyle bir ümidimiz var. Efendim şimdi sahneyi kuvvetli alkışlarınızla Sarıgöl Roman Fasıl grubuna bırakıyoruz.
Bir ateşim yanarım, külüm yok, dumanım yok. Sen yoksan mekan zamanı. Sen yoksan mekan belli değil zamanı. Fırtınalar içinde beni yalnız, beni yalnız bırakma. Benim senden başka sığınacak Teşekkürler. Yaktın bağrımda közleri, dinlettin acı sözleri. Yaktın bağrımda yara beni baştan yara, verdin ağlar gözleri. Tanrım beni baştan yara, bende kaldı dilekleri, paramparça dünya. Sende kaldı dilekleri, paramparça dünya.
Çok az ses geliyor valla. Nasıl eğlenebiliyor musunuz? Evet, bu akşam bütün her şey sizin istediğiniz şekilde düzenlendi. Her şey efendim, bütün gruplarımız burada hazırlar. Saatlerdir hazırlanıyorlar.
İnanmıyorsun bana.
Sevgilim dön, dön ne olur. Bekliyorum, bekleyeceğim. Dön sevgilim dön, dön ne olur. Bekliyorum, bekleyeceğim. Sevemiyorum, istemiyorum senden başka hiç kimse. Dön sevgilim dön, dön ne olur. Bekliyorum, bekleyeceğim. Dön sevgilim dön, dön ne olur. Bekliyorum, istemiyorum senden başka hiç kimseyi. Sevemiyorum, istemiyorum senden başka hiç kimseyi. İstanbul olmaz olsun. Anasını oynatır benim kızım, gelinle olmuş benim kızım. Anasını oynatır benim kızım, anasını oynatır, babasını ağlatır, gelin de olmuş benim. Anasını oynatır, babasını ağlatır, gelin de olmuş benim kızım.
Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum. At koydum, at koydum, içine de at koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum. Güzel, taşı güzel, her şey güzel, kendisi özel. Nar tanem, gül tanem, bir tanem, bebeğim benim. Antep'in kalesine astılar fermanını. Eman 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 eman, astılar fermanını. Urfa Mardin beyleri kestiler fermanını.
Çekemiyorlar, çekemiyorlar, düşmanlarım çekemiyorlar. Deliriyorlar, deliriyorlar, fesatlıktan geberiyorlar. Çekemiyorlar, çekemiyorlar, düşmanlarım çekemiyorlar. Çırışka, ninem giyer patika, dedem sever kapuska. Kim bizi çekemiyorsa çok da canım çırışka. Çırışka canım çırışka, çok da güzelim çırışka. Çırışka yavrum çırışka, aman çok da çırışka.
Gül de beni gül, uzak bana. Çiçek mi kız, hastayım ona. Çiçek mi kız, vurgunum ona. Çiçek mi kız, hastayım ona. Çiçek mi kız, vurgunum ona. Hep bildirim. Allah Allah. Tamam, bütün çiçek sana inşallah.
Her yıl mutat olarak devam ettiriyoruz. Devam ettirelim mi diye size bir soru sormuş olacağım ama biraz daha coşkulu bir şekilde cevap verir misiniz diye bekleyeceğiz. De coşkunun had safhada olmasını bekliyorum. Efendim, bu etkinliğimiz, Hıdrellez etkinliğimiz her sene mutat olarak devam etsin mi? Bu kadar sesi duysa başkanımız kesinlikle devam etmesinler. Tekrar soruyorum. Devam etsin mi? Sabırsızlıkla beklediğimiz sanatçımız artık aramızda. Az sonra aramıza teşrif edecek ama sizlerden kuvvetli bir alkış almak istiyoruz. Evet, kuvvetli alkışlarınızla Popstar Erkan sizlerle.
Zaman yakıp gider yorulmadan, esrarın acaba bulunmadan. Biz onun içinde bitip kahroluruz, bize yaşamak yok yorulmadan. Kimi aşktan yorgun, kimi de hayattan, kimi feryat ediyor aşksız yaşamaktan. Ben ömür yolunu koşarak geçerken gönlümde hal kalmadı onu aramaktan. Gönül yorgun düştü seni aramaktan, gönlüm yorgun düştü sizi aramaktan. Evet Tayfun Bey.
Dönmeyeceksin. Anladım ki beni, inandım ki beni sevmeyeceksin. Anladım ki beni, inandım ki beni sevmeyeceksin. Haydi, haydi, haydi. Bir gönül oyunu oynamıştı benim. Ah, kaybeden ben oldum, ben oldum. Ah kendi ellerim. Ey güzeller güzeli, ey melekler meleği, söyle bana kimsin sen, söyle bana kimsin sen. Kaşına gözüne vuruldum onun, boyuna postuna hastayım onun. Ey güzeller güzeli, ey melekler güzel. Haydi! Günlerce bekledim boşuna, yokluğu getirdi benim sonumu. Bu da bana kaderin bir oyunu, beni güldürmeye gelen olmadı. Ağladım olmadı, sızladım olmadı, yalvardım Allah'ıma gelen olmadı. Günlerce bekledim boşuna, yokluğu getirdi benim sonumu. Bu da bana kaderin bir Oyunu beni güldürmeye gelen olmadı. Ben sana emanet ettim. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor. Haydi! Haydi bakalım Ayhan. Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, tutunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Sevmiyor annem ya. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor.